Bugün yazmak istiyorum ama içimde korkular. Seni sana anlatırsam mahcup eder satırlar. Kalemi kağıda düşman eder senden bana kalanlar. Dayanamıyorum, yeter artık, benim de bir canım var. Ölüm değildir ayrılık, bana aşkı sormayın. Hasretinle yanarken dişlerimi sıkardım. Uykusuz gözlerimde o yaşlar akarken erkekler ağlamaz deme, ağlar mı sevenler? Bazen diyorum kendime bırak git her şeyi. Anladım ki kimse sevmiyor anne sen gibi. Bir kızı sevdiğim olmuyor sanki bana el gibi. Yazıklar olsun bana, bulamıyorum kendimi. Ne dilediysem olmadı şu üç günlük hayatta. Durmadan savaştım, yıkılmadım ben usta. Adını bile bilmediğim maddeler var kanımda. Sigara nedir bilmiyordum, içmezdim ben oysa. Yazmak istemiyorum artık, içimden gelmiyor. Ne kadar unuttum desem de acılar dinmiyor. Kafan güzelken ağlamak nedir sen bilir misin? Biliyorum anlamazsın, belki güler geçersin. Nedense ufkun daralıyor ben sana yazarken. Ben bir şey bilmezdim, hayat güzeldi çocukken. İstediğim olmasa bile izlerdim uzaktan. Annem görmesin halimi, dayanamazdı ağlasam. Ne yapalım, tükenmiş olabilir bütün umutlarım. Yokluğunda fayda etmez umutsuz yarınlarım. Aşk kapımı çalıp gitti ben farkında olmadan. Kahkahayla gülüp geç arkana bakmadan. Susmak en büyük erdemlik derdi bana hep annem. Susmakla olmuyor ve tükeniyorum hafiften. Daha fazla yazamadım, iki kelime dilimde. Yazıklar olsun bana, seni seven bu kalbime. Yazmak istemiyorum artık, içimden gelmiyor. Ne kadar unuttum desem de ben, acılarım dinmiyor. Ne çok hayallerim vardı şu garip gönlümde. Yazıklar olsun bana, seni seven kalbime. Yazıklar olsun bana, seni seven kalbime. Zafer Bozkurt, iki bin on dört.